Tişört yazıları konusunda üzerimizde bulunan tişörtlerde ne yazdığı konusunu yıllardan beri eleştiriyoruz, araştırıyoruz. İnsanları bu konuda uyarıyoruz. Bizim buradaki amacımız insanlara işte üzerinde ne giydiği ya da ne taşıdığı ya da işte orada ne mesajlar verdiği konusunda haddimiz değil. Biz o konuda özellikle tişört yazıları konusunda şunun için insanları bu konuda aydınlatmaya çalışıyoruz, bilgilendirmeye çalışıyoruz. Bakıp görmek, görüp fark etmek, yani farkındalık oluşturmak. Tişörtlerde neler var? Tişörtlerde genellikle tişört yazılarında hep olumsuz mesajlar, genellikle yani araştırdığımızda, baktığımızda olumsuz mesajlar veriliyor. Bu olumsuz mesajların içerisinde özellikle cinsellik içeren mesajlar var, insan öldürmekle alakalı olan mesajlar var. Onun haricinde ülkemizi kötüleyen mesajlar var. O kadar çok mesajlar var ki. Örneğin İslamofobi ile alakalı tişört yazıları var. İslamofobi ile alakalı, yani İslam düşmanlığı ile alakalı yazılar var. Bugün e, Filistin'de yaşanan, yapılan katliamla alakalı yıllar öncesinde, hatta benim kendi konularımda da işlediğim mesela bir tişört yazısı var. Direkt aklıma o geldi gündemle alakalı olarak. Örneğin hamile bir bayan var. Tüfeğin dürbününde bu hamile bayan one shot two kills yazıyor. Yani bir taşla iki kuş yazıyor bu tişörtün altında. Kadını öldürmek toplumu öldürmek demektir. Çocuğu öldürmek, yani o bebeği öldürmek de toplumun geleceğini öldürmektir. Fakat insanlara sorduğum zaman tişörtünde ne yazdığı diye böyle eğilip bakıyor, ön tarafına bakıyor. Hocam diyor okuyamıyorum. Ya da sırtında yazıyorsa diyor ki sırtımda yazan diyor yazıyı diyor nasıl okuyabilirim ki diyor. Ben de diyorum ki ya kardeşim bunu alırken ya da ne bileyim e, evdeyken hiç çıkartıp bakmıyor musun? E bakıyorum ama ben İngilizce bilmiyorum. Ben de cep telefonumu gösteriyorum. Bakın diyorum burada uygulamalar var. Tüm dünya dillerini biliyor. Yani burada siz orada tişörtünüzde ne yazdığını yazdığınız zaman orada ne olduğunu Türkçe olarak görebiliyorsunuz. Yani dolayısıyla anlayabiliyorsunuz. Fakat ben e, şu sözü de çok kullanıyorum. Bizim yerli ve milli olarak, toplum olarak en çok şunu üretiyoruz. Yerli ve milli olarak mazeret üretiyoruz biz. Hep mazeret üretiyoruz. İşte nereden bileyim ben İngilizce bilmiyorum, Almanca bilmiyorum ya da şu dili bilmiyorum diyoruz. Ama işte onu sözlükte yazıyor zaten. Dijital dünyanın hani bize sağlamış olduğu olumlu yönlerden bir tanesi bu. E, istediğiniz zaman orada sözlüğe girip ne yazdığını görebiliyorsunuz. Benim e, özellikle insanlara ve toplumumuza, halkımıza tavsiyem şu. Tişört alırken özellikle bilmediğiniz yazıları alıp birilerinin e, amaçlarına aracı olmayın. Benim buradaki en büyük şeyim de şu, e, Yürüyen billboard olmayın. En büyük söylediğim söz de bu. Yani bu konuyla alakalı en yaygın olarak yürüyen billboard oluyorsunuz. Gönüllü olarak birilerinin mesajlarını taşıyorsunuz olumsuz anlamda. O yüzden de dikkat etmek gerekiyor.
Genel olarak bilmeyerek giyiyoruz ama yani genel olarak yani aldıktan sonra merak ediyorum şey. Üzerimdeki tişörtün ya da kazağın yani ne anlama geldiği, üzerindeki yazının ne anlama geldiğini bilmem, bilmek yani şey kendimizi yansıtıyoruz yani o tişörtle. O yüzden bakmak lazım yani.
Giyiyorsam da fark etmiyorum. Hayır, araştırmıyorum. Gözüme hitap ettiği için alıyorum. Yazının anlamı olarak dikkatimi çekmedi. Yani yazının şekli falan dikkatimi çektiği için aldım. Evet, ben öyle anlamını bilmeden giyiyorum.
Bazen giyiyorum, bazen giymiyorum. Hayır, anlamını <laughs> bilerek giymiyorum ama bazen bakıyorum yani hani ne yazdığına dair. Eğer e, yazıyı kötü buluyorsam almıyorum tabii ki de.
Evet, tercih ediyorum. Beğeniyorum da. Giyerken de bakıyorum, yani almadan önce kesinlikle bakıyorum. Hani e, ne yazıyor, ne anlama geliyor. Bilmiyorum İngilizce mesela, çok kuvvetli bir İngilizcem yok. Ama araştırıyorum. Hani güzelse, anlamı güzelse alıyorum, giyiyorum yani.
Giyiyorum. Fazlası giyiyorum yani. Dikkat ediyorum çoğunlukla. Ancak hani e, genelde ya bir özlüsüz oluyor <laughs> yabancı dilde ya da bir yabancı yerlerdeki yani ülkelerdeki yerlerin ismi oluyor ya da üniversitenin isimleri falan oluyor genelde. O tarz şeylerde giyerim.
Çok tercih etmiyorum. Düz renk tercih ediyorum. Çok oldu. Araştırmadım. Hani kombinime hangisi uygunsa onu alıyorum genelde. Bence bilmiyorlar. Araştırmalılar da çünkü çok garip şeyler ortaya çıkabiliyor. Yani renklerini beğeniyorlar. Kıyafetine uyumlu mu öyle bakıyorlar. Araştırmıyorlar dediğim gibi ama araştırmaları gerekiyor tabii ki.
Halk T V'yi daha çok seviyor.